Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft'ta az bilinenleri size göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda az bilinenleri gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar ben biliyorum lan ben biliyorum falan diyecek. <clears throat> Siz de bunlar gibi itiraz etmek yerine yeni gelen Minecraft'a yeni başlayan arkadaşlarımıza saygı duyarsanız arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursanız. Şimdi ben videonun başından bunu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk bilinenimiz sadece bir kova suyla gördüğünüz gibi yüksek bir yere çıkabiliyorum. Bakın mesela ben ta oradan buraya çıktım. Mesela şu kadarlık bir yer bak. Bu kadarlık bir yer bak. Şundan da yüksek, şundan da yüksek. Şimdi inelim şöyle. Hoppa. Arkadaşlar kumları toplamak için, böyle kumları toplamak için bazı maddeler size çok işe yarar. Bunların bazıları budur. Bazıları da var ama bitkiler de yapar bunu. Ben sadece bu kadarını göstereceğim. Fırtına var oğlum dışarıda ya. Neyse arkadaşlar şöyle redstone'dan başlayalım. <coughs> Şöyle. Hop. Bakın böyle. Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi aşağı iniyor. Şimdi ben bir game mode 1'e geçeyim. Şunları alalım şöyle. Evet arkadaşlar, bir Minecraft'ın 1.8 sürümünde gelen bu yeni bloklar arkadaşlar sadece o denizlerin altındaki deniz fenerinde bulunuyor arkadaşlar. Ve onun içinde böyle gardiyanlar var arkadaşlar. Bunların size şöyle vuruyor. Bakın bir gösterelim hemen. Game mode 0'a geçtim. Gel bakayım, vur lan bana. Vur lan bana. Ve siz ona vurdukça sizin canınız da gidiyor. Böyle nişan alıyor böyle. Böyle bir koyuyor. Gördüğünüz gibi böyle. Dur lan, vurma lan. Heh. Evet arkadaşlar bu sadece deniz fenerinde bulunuyor. Ve bunların bir de bunların koruduğu bir de bir kral gardiyan var. O da onu öldürünce de içinden bir adet sünger çıkıyor arkadaşlar. Bu süngerin yanına su koyamazsınız. Çünkü sünger suyu çeker arkadaşlar. Böyle normal. Normal gerçekteki mantık gibi. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi sonra ıslak sünger olur. Islak süngeri de eski haline getirmek için şu şekilde ocakta onu ısıtıyorsunuz. Ve şu anda içeride ses geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın, videoyu kapatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son burada ısıttıktan sonra gördüğünüz gibi sünger oluyor arkadaşlar. Sonra bir sonraki bilgiye geçelim. Arkadaşlar Nether çitlerinin arasına normal bir çit koyarsanız gördüğünüz gibi burası bir kapı olur ve buradan hayvanlar falan geçemez. Şimdi diğer ki siz anlamışsınızdır zaten bunu. Şu şekilde arkadaşlar isim etiketine Şu şekilde isim etiketine bu ismi koyduktan sonra bir canlıya verirseniz ters döner. Şimdiki bilgimiz arkadaşlar, eğer <coughs> Nether'da yatmaya çalışırsanız, arkadaşlar, bir saniye, bir saniye durun. Eğer Nether'da yatmaya çalışırsanız yattığınız yer patlar. Şimdi hop geri gidelim. İnşallah öbür bir tane daha portal atmıştım. İnşallah oraya atmaz. Oraya atmadı. Güzel. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki bilgimiz, kaktüslerin yanına herhangi bir blok koyduktan sonra kaktüsler kırılır. Evet arkadaşlar, son bilgimize geliyoruz. Son bilgimiz bal kabağı. Şu şekilde arkadaşlar. Kardan adamların eskiden yüzü değişikti ve bunu görmek için sadece kardan adamların içine girmemiz yeter. Gördüğünüz gibi siz videoyu durdurup bakarsanız şu şekilde. Ağzına sıçayım senin creeper. Şu şekilde ama bizim normal karşında yok. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. O arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar ve